Sevgili yarışseverler, on altı Ekim Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda toplam on koşulu yarış programı gerçekleşecek. Bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti programıyla karşınızdayız. Bursa'da bu koşuya hazırlanan bir numaralı Özümcan'ın on dört Ekim Perşembe günü Salih Ayçiçek'le dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. beş numaralı Komşu Özcan on dört Ekim günü Muhammed Burhan Öncel'le sekiz yüz elli dört dört yüz yirmi yedi nokta üçlük bir dereceyle pistten ayrıldı. on dört Ekim günü İsmail Kale İdaresi'nde piste çıkan altı numaralı Tovaklı altı yüz kırk dört dört yüz yirmi dokuz olan galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. İçte yedi numaralı Eylül Zamanı, dışta Tatlı Kız vardı. on dört Ekim günü Erhan Ok'la çalıştığı Eylül Zamanı altı yüz kırk buçuk dört yüz yirmi altı oldu. Eylül Zamanı içte ve arkada kalan safkandı. sekiz numaralı Keser Bey on dört Ekim günü Oktay Kızıldaş idaresinde piste çıktı ve altı yüz kırk iki nokta sekiz dört yüz yirmi sekiz nokta altılık galobuyla idman pistinden ayrıldı. dokuz numaralı Belinay Sultan dokuz Ekim günü Gökhan Kalın idaresinde sekiz yüz metrelik galobuyla son çalışmasını tamamladı. Belinay Sultan'ın sekiz yüz elli yedi buçuk dört yüz yirmi sekiz buçuktu. on dört Ekim günü Onur Öz idaresinde piste çıkan on numaralı Gupiş sekiz yüz elli altı nokta sekiz dört yüz yirmi sekiz nokta dört olan galobuyla pistten ayrıldı. on bir numaralı Beyban on dört Ekim günü Samet Çakar idaresinde çalıştı. Beyban'ın altı yüz kırk bir nokta sekiz dört yüz yirmi yedi nokta sekiz olurken bu galobuyla da son çalışmasını tamamladı. on iki numaralı Gelibolu Kızı'nın on dört Ekim günü Emrah Ayhan idaresinde altı yüz kırk üç buçuk son dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. Dışta bir numaralı Boğacan, içte Uçan Dadaş isimli safkan vardı. on dört Ekim günü Güven Özdil ile çalıştı. Dışta olan bir numaralı Boğacan altı yüz kırk nokta yedi, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu.
iki numaralı Hattuşa on dört Ekim günü İsmail Kale ile piste çıktı ve altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi olan işiyle idman pistinden ayrıldı. on dört Ekim günü Feyzullah Avcı idaresinde piste çıkan üç numaralı Uçuk altı yüzü kırk iki nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta üçlük galobuyla ekranlarınıza geliyor. dört numaralı Yaşasın on dört Ekim günü Murat Ok'la piste çıktı, altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. Dışta dokuz numaralı Son Eylül, içte Uçanar isimli safkan var. on dört Ekim günü Güven Özdil ile çalışan dıştaki dokuz numaralı Son Eylül'ün altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz oldu. Dışta on numaralı Tatlı Kız, içte ise birinci koşuda start alan yedi numaralı Eylül Zamanı var. Burak Averbak'la çalıştı Tatlı Kız altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi altı oldu. bir numaralı Circle of Life ekranlarımıza geliyor. Kocaeli'de hazırlandı bu safkan. on dört Ekim günü Fırat Aslan'la sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi beş olan galobuyla cumartesi günü İzmir'de start alacağı yarış öncesi de son çalışmasını tamamladı. Dışta iki numaralı Keskin Nişancı, içte Ufuk Baba isimli safkan var. on dört Ekim günü Murat Durmuş'la çalışan dıştaki Keskin Nişancı'nın altı yüz otuz altı nokta dört, son dört yüzü yirmi dört oldu. on üç Ekim günü Mehmet Gönültaş idaresinde piste çıkan üç numaralı Şehriban bin yedi nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta ikilik galobuyla idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Fear Nothing on dört Ekim günü Onur Gökçe idaresinde sekiz yüz elli beş nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta altılık turvakar bir galop gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. on dört Ekim günü Arif Okan Pazar idaresinde piste çıkan beş numaralı Ser Pehlivan bin üç buçuk dört yüz yirmi beş nokta ikilik galobuyla ekranlarınıza geliyor. yedi numaralı Karadayım yarıştan bir gün önce on beş Ekim sabahı Mehmet Göksu idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Özelim Burak Averbak idaresinde on dört Ekim günü altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört nokta ikilik bir galop yaptı.
dokuz numaralı The Mailman ekranlarımıza geliyor. The Mailman'in on dört Ekim günü Oktay Kızıldaş idaresinde altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi üç oldu. on numaralı Güvenimsin on dört Ekim günü İbrahim Sefa Söğüt idaresinde sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. sekiz yüzü elli bir buçuk, son dört yüzü yirmi altı oldu. on bir numaralı Santorini Girl on dört Ekim günü Abdülkadir Öksüz idaresinde piste çıktı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi beşlik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. İstanbul'da hazırlıklarını tamamlayan bir numaralı Onurlu Efe'yi izliyorsunuz. on dört Ekim günü Sadık Yıldız'la İstanbul'da iç pistte çalıştı. altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. Dışta dört numaralı Pişkin Kız, içte Evrim Nisa isimli safkan var. Dışta ve önde olan dört numaralı Pişkin Kız'ın Onur Şevket İrtiş idaresinde bin iki yüzü bir yirmi beş buçuk, bin dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi yedi oldu. Şu anda dışta geride kalan Pişkin Kız'dı. beş numaralı Son Emir altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekizlik galobunu on dört Ekim günü Halil Gün'le gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. İçte altı numaralı Ünal amca vardı. Dışta Son Eylül, içte Ünal amca var. altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. yedi numaralı Uzuncuk Çiçeği ekranlarımıza geliyor. dokuz Ekim günü Mert Uyar'la çalıştı. bini on üç nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. iki numaralı Gold Road ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Muharrem Ok idaresinde dört yüz yirmi dört nokta yedilik kısa düzlük sprinti yaparak idman pistinden ayrıldı. dört numaralı DiCaprio dokuz Ekim günü Abdülkadir Öksüz idaresinde bin iki yüzü bir on sekiz, bini dört nokta üç, dört yüz yirmi altılık uzun bir galop yaptı. beş numaralı Eyvah Uzun Mehmet dokuz Ekim günü Bekir Mert Mırık'la çalıştı. bin iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş oldu. altı numaralı Hollywood Girl on beş Ekim günü yarıştan bir gün önce Oktay Kızıldaş idaresinde kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
İçte sekiz numaralı Ufuk Baba isimli safkan vardı ve dışında ise üçüncü koşuda start alan iki numaralı Keskin Nişancı altı yüzleri otuz altı nokta dört, dört yüzleri yirmi dört oldu. on numaralı Hikmet Ağa'nın altı yüz otuz sekiz nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. on bir numaralı Bubi ekranlarımıza geliyor. on bir Ekim günü Selçuk Ay Yıldız İdaresi'nde piste çıkan bu safkanın bini dört buçuk, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. Dışta bir numaralı Behçet Han, içte ise Öncü Güzel vardı. altı yüzü kırk bir, son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. iki numaralı Canoğlu Can on dört Ekim günü Onur Öz'le çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. üç numaralı S Yener ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Mertcan Akın idaresinde piste çıkan bu safkanın altı yüzü kırk iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. beş numaralı Uçan Berk on dört Ekim günü Cem Yılmaz'la çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. altı numaralı Aslı Kız dokuz Ekim günü Mert Uyar idaresinde sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. Aslı Kız'ın sekiz yüzü elli yedi nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz oldu. yedi numaralı Hisarnaz Kızı ekranlarımıza geliyor. altı yüzü kırk dört buçuk, dört yüzü yirmi sekiz buçukluk galobuyla on dört Ekim günü Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı Hisarnaz Kızı. İçte sekiz numaralı Öncü Güzel, dışta ise bu koşuda start alan bir numaralı Behçet Han vardı. altı yüzleri kırk bir buçuk, son dört yüzü yirmi yedi oldu Öncü Güzel'in. on numaralı Şifne Güzeli on dört Ekim günü altı yüzü kırk bir nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta dörtlük galobunu Yasin Akkoyun idaresinde gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. iki numaralı So So Crazy ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Mehmet Gönültaş idaresinde piste çıkan bu safkanın altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi beş oldu.
üç numaralı Matmazel Beril ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Hüseyin Topsakal'la çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. dört numaralı Queen Mon Bellucci ekranlarımıza geliyor. sekiz yüz kırk dokuz buçuk dört yüz yirmi dörtlük galobunu on dört Ekim günü Mertcan Çelik'le gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Golden Corinth ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Mustafa Balık İdaresi'nde altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüz yirmi beş oldu. altı numaralı Lady Skywalker dört yüz yirmi dört buçuk olan kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. yedi numaralı Mur Eden ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Arif Okan Pazar İdaresi'nde piste çıkan bu safkanın altı yüz otuz sekiz nokta iki dört yüz yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı Prenses Talya'nın on dört Ekim günü Yasin Akkoyun İdaresi'nde dört yüz yirmi altı buçuk olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. dokuz numaralı Red Whisper on dört Ekim günü Yasin Akkoyun İdaresi'nde piste çıktı ve altı yüz otuz sekiz dört yüz yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı. Bursa'da bu koşuya hazırlanan bir numaralı Öz Şimşek, Nuri Başdugan idaresinde on dört Ekim günü sekiz yüz elli dört nokta altı dört yüz yirmi altılık bir galop yaptı. iki numaralı Alp Sarı on dört Ekim günü Cuma Akkılıç idaresinde çıktığı pistte altı yüz kırk iki dört yüz yirmi yedi nokta üçlük galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. on dört Ekim günü Oktay Kızıldaş idaresinde piste çıkan üç numaralı Bubo altı yüz kırk bir nokta üç dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik galobuyla son çalışmasını tamamladı. İçte beş numaralı Cezmican, dışta Serkan'ın oğlu isimli safkan var. İçte olan beş numaralı Cezmican, Çetin Ok idaresinde on dört Ekim günü altı yüz kırk iki dört yüz yirmi yedi nokta üçlük galobuyla ekranlarınıza geliyor. altı numaralı Mahsul bu yarış için on dört Ekim günü Yasin İçsel'le sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. sekiz yüz elli sekiz dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu.
yedi numaralı Rüzgar Kağan Ferdi Kabadayı idaresinde on dört Ekim günü altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi yedi nokta yedilik galobuyla son çalışmasını tamamladı. Dışta sekiz numaralı Serkan'ın oğlu, içte yine bu koşuda start alan beş numaralı Cezmi Can var. Bu iki safkan birlikte çalıştılar. altı yüzleri kırk iki, son dört yüzleri yirmi yedi nokta üç oldu. Bursa'da bu koşuya hazırlanan dışta ve öndeki safkan dokuz numaralı Urla Yavuz'u ve arkada kalan Son Peri'ydi. Urla Yavuz'unun altı yüzü kırk iki nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. Ahmet Entürk'le çalıştı. İstanbul'da bu koşuya hazırlanan on numaralı Dobby ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Kaan Sarı ile iç pistte altı yüzü kırk beş, dört yüz otuz olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı Baba Ozan yarıştan bir gün önce on beş Ekim sabahı Muharrem Ok idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. on iki numaralı Aman Yürek Taylan Bağcı idaresinde bin iki yüzü bir yirmi dört buçuk, bini dokuz buçuk, dört yüzü yirmi dokuz nokta ikilik uzun bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Aslanım sekiz yüz elli yedi dört yüz yirmi sekiz olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. Aslanım bu galobunu on iki Ekim günü Gökhan Kalın'la gerçekleştirdi. iki numaralı Frankly Efes'i on dört Ekim günü Mahmut Selyurt idaresinde çıktığı pistte sekiz yüz elli sekiz dört yüz yirmi yedi nokta ikilik bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. Bursa'da bu koşuya hazırlanan üç numaralı Onkut, Aytek Dülger idaresinde altı yüz kırk dört buçuk dört yüz yirmi sekiz olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. dört numaralı Şifacı Çetinok idaresinde on üç Ekim günü bin iki yüzü bir yirmi altı, bini on iki, dört yüz yirmi dokuz olan uzun galobuyla idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Uçanar ekranlarımıza geliyor. Uçanar içteki safkandı sevgili yarışseverler ve dışında ise ikinci koşuda start alan Son Eylül vardı. altı yüz kırk iki nokta üç dört yüz yirmi sekiz oldu. altı numaralı Çevik Yıldız altı yüz kırk bir nokta üç dört yüz yirmi yedi olan galobunu on dört Ekim günü Hüseyin Topsakal idaresinde gerçekleştirdi.
yedi numaralı Jiyan Hatun on iki Ekim günü Arif Okan Pazar idaresinde çıktığı pistte dört yüz otuz olan kısa düzlük sprinti yaparak idman pistinden ayrıldı. on dört Ekim günü Sinan Akşın idaresinde piste çıkan sekiz numaralı Kızım Semanur altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi dokuz olan galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. dokuz numaralı Orçun'un Kızı dokuz Ekim günü Halil Gün idaresinde sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. sekiz yüzü bir çift sıfır buçuk, dört yüzü otuz nokta sekiz oldu. on numaralı Tekford Online on dört Ekim günü Cem Yılmaz idaresinde iç pistte dört yüzü yirmi sekiz olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı Ünlü Yar dokuz Ekim günü Çetin Ok idaresinde bin iki yüzü bir yirmi sekiz buçuk, bini on üç buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta ikilik uzun galobuyla ekranlarınıza geliyor. iki numaralı Go for the After on dört Ekim günü Taygun Gökçe ile sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Magic Apple on dört Ekim günü Gökhan Çelik idaresinde çıktığı pistte sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik galop yaparak son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Yakvietar ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü sekiz yüzü kırk dokuz nokta altı, dört yüzü yirmi dört olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Winner Dancer on dört Ekim günü Taygun Gökçe idaresinde sekiz yüz elli bir buçuk, dört yüz yirmi beş olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. yedi numaralı Speedy King ekranlarımıza geliyor. on dört Ekim günü Sinan Ülgen idaresinde çıktığı pistte altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. sekiz numaralı Başdaner Hüseyin Topsakal'la on dört Ekim günü çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz, son dört yüzü ise yirmi dört nokta üç oldu. dokuz numaralı Libertador ekranlarımıza geliyor. Dıştaki safkandı. İçinde ise Utku'nun oğlu var. sekiz yüz elli buçuk, son dört yüzü yirmi dört oldu dışta olan Libertador'un.
on numaralı Bastani ekranlarımıza geliyor. altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüz yirmi üç nokta altılık galobunu on dört Ekim günü Onur Şevket İrtiş'le gerçekleştirdi. on bir numaralı Wellborn bu yarış için on dört Ekim günü Sinan Ülgen idaresinde sekiz yüz kırk dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi dört olan galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. on iki numaralı King Victory on dört Ekim günü Murat Akalın idaresinde sekiz yüz kırk dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta dörtlük galop yaparak pistten ayrıldı. on üç numaralı Queen Akarca on dört Ekim günü Harun Gürgen idaresinde altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. on dört numaralı Alay Bey on dört Ekim günü İsmail Kale idaresinde çıktığı pistte bu yarış için yapmış olduğu altı yüz kırk dört yüz yirmi altı nokta ikilik galobuyla çalışmasını tamamladı. on beş numaralı Patates on dört Ekim günü Alaaddin Küründük idaresinde altı yüz otuz altı nokta üç, dört yüz yirmi üç nokta üçlük bir derece gerçekleştirdi. on altı numaralı Valiant King ekranlarımıza geliyor. on beş Ekim günü Murat Akalın idaresinde dört yüz yirmi yedi buçuk son iki yüz on üç olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. on yedi numaralı King Winner on dört Ekim günü Onur Öz idaresinde altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta üç olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. Sevgili yarışseverler, İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz ve İzmir İdman Pisti programımızın böylelikle sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler diliyoruz. Şans daima yanınızda olsun. Hoşça kalın.